İrrasyonel sayılarda çarpma işlemi. Birinci sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisidir? 2 kök 3 ile kök 12'yi ne yapacağız? Çarpacağız. Şöyle yapıyoruz bunu da. 2 çarpı kök içerisinde 3 çarpı 12. O da eşittir. 2 çarpı kök içerisinde 36. 36 tam kare olduğu için çarpanları aynıdır. Kök dışına 6 olarak çıkar. 2 çarpı 6 eşittir 12. 12'yi Adana'da işaretliyorum. Altıncı sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisidir? Karekök 5 ile karekök 8'i çarpıyorum. 5 çarpı 8 eşittir 40 yapar. Bu da 4 çarpı 10 şeklinde yazılır. 4 tam karedir. Çarpanları aynıdır. Kök dışına çarpanlarından biri çıkar. 2 çarpı kök 10 olur. Denizli'yi işaretliyorum buradan. İkinci sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisidir? 3 çarpı kök içerisinde 2 çarpı 50. O da eşittir 3 çarpı kök içerisinde 2 ile 50'yi çarparsak 100. 100 tam kare bir sayıdır. Çarpanları aynıdır. Kök dışına 10 olarak çıkar çarpanlarından biri. 10 çarpı 3 eşittir 30 yapar. 30'u Ceyhan'da işaretliyorum. Yedinci soru. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisidir? Bir kök içinde yazıyorum. 3 ile 15'i çarpıyorum. Bu da kök içinde 45 yapar. 45'i çarpanlarından biri tam kare olacak şekilde yazıyorum. O da 9 çarpı 5'tir. 9 çarpanlara aynıdır. 3 çarpı 3. 3 kök dışına çıkar. 5 kök içinde kalır. 3 kök 5. 3 kök 5'i Bursa'da işaretliyorum. Üçüncü soru. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisidir? 5 çarpı kök içerisinde 2 çarpı 32. O da eşittir 5 kök içerisinde 64. 64 tam kare bir sayıdır. Çarpanları aynıdır. 8 çarpı 8. 8 kök dışına çıkar. 5 ile çarparsam eşittir 40 olur. 40'ı Denizli'de işaretliyorum. 8. soru. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisidir? Kök 3 çarpı kök 8. O da eşittir 24. 24'ün çarpanlarından birisi tam kare olacak şekilde yazarım. 4 çarpı 6. 4'ün aynı olan çarpanı 2 çarpı 2'dir. 2 kök dışına çıkar. 6 kök içinde kalır. 2 kök 6. 2 kök 6'yı Ceyhan'da işaretliyorum.
Dördüncü sorumuz yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisidir? 10 çarpı kök içerisinde 3 çarpı 75. O da eşittir 10 çarpı kök içerisinde 3 kere 5 15, 3 7 21, 22 yapar. 225 tam kare bir sayıdır. Çarpanları aynıdır. 15 çarpı 15'tir. 10 çarpı 15 eşittir 150 olur. 150'yi Ceyhan'da işaretliyorum. Dokuzuncu soru. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisidir? 2 çarpı 24 şeklinde yazarsam aynı kök içinde 48 yapar. 48'in çarpanlarından biri tam kare olacak şekilde yazarım. 16 çarpı 3, 16'nın çarpanları aynıdır. 4 çarpı 4'tür. 4 kök dışına çıkar. 3 kök içinde kalır. 4 kök 3 Ceyhan'da işaretliyorum. Beşinci sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisidir? 2 çarpı kök içinde 5 çarpı 80. O da eşittir 2 çarpı kök içerisinde 400. 5 ile 80'i çarparsak 400 yapar. 400'ün çarpanları aynıdır. 20 çarpı 20'dir. 20 kök dışına çıkar. 2 ile çarparsak 40 yapar. 40'ı Bursa'da işaretliyorum. 10. sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Kök 3 ile kök 32'yi çarpıyorum. Aynı kök içinde yazdım. 32. O da eşittir 96 yapar. 96'yı çarpanlarından biri tam kare olacak şekilde yazarım. Bunu da 16 çarpı 6 şeklinde yazarım. 6 kere 6 36, 6 kere 1 6, 3 daha 9 yapar. 16 tam kare bir sayı. Çarpanları aynıdır. 4 çarpı 4'tür ve 4 olarak kök dışına çıkar 16. Kök 6 da kök içerisinde kalır. Yani işlemimizin sonucu 4 çarpı karekök 6'dır. 4 çarpı karekök 6'yı Adana'da işaretliyorum. Bu 96'yı 16 çarpı 6 şeklinde nasıl yazdığımızı şurada hemen ifade edelim. 96'yı 2'ye bölersem 48 yapar. 2'ye bölersem 24 yapar. 2'ye bölersem 12 yapar. 2'ye bölersem 6 yapar. 2'ye bölersem 3. 3'e bölersem 1. Şimdi burada şu kök dışına çıkar. Bu da kök dışına çıkar. Şu ikisi kök içinde kalır. Yani 4 çarpı 4 çarpı 6 olur. Bu 4'ler kök dışına çıkar. Şöyle gösterelim.
2 çarpı 2 çarpı kök 6, o da eşittir 4 çarpı kök 6 şeklinde. Ya da 2 üssü 4 şeklinde yazarım. 2 üssü 4 çarpı 2 kere 3 6 yapar. Yani şurayı çarparsam. Bunu da kök içerisine alırsam kök derecesi burada 2'dir. 2 üzeri 4 bölü 2 çarpı kök içerisinde 6. Bu kök içinde kalıyor. O da eşittir 2 üzeri 2 çarpı kök 6. O da eşittir 4 çarpı kök 6 olur. Bu şekilde de yapabiliriz. Sevgili öğrenciler, İrrasyonel sayılarda çarpma işlemini tekrar anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.